Hepinize merhaba dostlarım, ben Ali. Gençler, bugün yine efsane bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere e, premium sandık almayı göstereceğim. Bir de videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapayım. Şu ekranda gördüğünüz oranlar hakkında bir şey söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi yüzde doksan iki virgül dokuzluk abone olmadan izley-, izleyen kullanıcı sayımız var arkadaşlar. Sadece yüzde yedi virgül birlik bir abone sayımız var. Arkadaşlar o abone sayısını yüzde on beşe kadar çıkarmak istiyorum sizinle beraber. Eğer hala abone değilseniz ve böyle ücretsiz bir şekilde hediye almak istiyorsanız, e, sandık olur, ünvan olur, silah desenleri vesaire olur. Bunlar için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de her videoda bir U C etkinliğimiz oluyor. Bu U C etkinliğimizde ise arkadaşlar sayıların hepsini bana tek tek yazan ilk yirmi kişinin ismini ben buraya kopyaladım. Şimdi ise bir bunları tekrardan çekiliş sayfasına ekleyeceğim arkadaşlar. Bunların hepsini ben bir kopyalayayım tekrardan. Pardon. Şunları böyle bir kopyalayalım. Şimdi bir çekiliş sayfasına geçelim arkadaşlar. Çekiliş sayfamıza geldik, geldik arkadaşlar. Ben zaten tüm çekilişleri bu sayfadan yapıyorum. E, Royal Pass çekilişleri ve bu U C çekilişlerinin hepsini ben bu siteden yapıyorum arkadaşlar. Buradan bir yapıştıralım. Çekiliş ismi tekrardan ne olsun? U C çekilişi kazanacak kişi sayısı bir. Yedek sayı kişisi de bir olsun arkadaşlar. Yalnızca herkes bir kere kalırsın. Zaten herkesin ismini ben bir kere yazdım. Kazananları belirle diyelim. Ve hangi şanslı? Furkan Yiğit Akyol diye bir arkadaşımız arkadaşlar. Şimdi biz bu arkadaşımızın bir I D'sini kopyalayalım. Furkan arkadaşımızın mesajına girdik arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi ben mesajlara izin vermiyorum. Okuyorum ama izin vermiyorum arkadaşlar. İzin verelim. Bu arkadaşımızın biz bir I D'sini kopyalayalım. Ve app'imize kopyaladıktan sonra Midas Buy'da devam edelim videomuza. Arkadaşımızın I D'sini ve app'imizi kopyaladık arkadaşlar. Ve Midas Buy'a bunları yapıştırdık. Buradan OK'ye basalım. Tamam. M G T Miteroin diye bir ismi varmış arkadaşlar. Bir de app'imizi de aktif edelim. Tamam. Doğum tarihimizi bir girelim arkadaşlar. on üç. Okey. Bunları da tik attıktan sonra öğe alınsın mı? Tamam arkadaşlar. Siz de böyle U C kazanmak istiyorsanız videoya birkaç tane sayı koydum arkadaşlar. Videoyu dikkatlice izlerseniz ekranda sizin karşınıza çıkar. Onların hepsini bir kenara not edin ve hepsini bir kere de aynı anda bana Instagram'dan ulaştırın arkadaşlar. İlk ulaştıran yirmi kişi arasına girerseniz de size de böyle çekilişe eklerim ve kazanma şansınız olur arkadaşlar. Bir hemen videomuza devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşımıza U C'mizi gönderdik arkadaşlar. Şimdi konumuz neydi? Bedava premium sandık alma arkadaşlar. Bildiğiniz gibi premium sandık Sandıklar kısmında kalktı arkadaşlar. Bu bildiğim kadarıyla ya, e, bu özel sandık bittiğinde veya şu Ramazan sandığı bittiğinde gelecek. Ramazan sandığı bir gün sonra, yani yarın bitecek arkadaşlar. Özel sandık da on dört gün sonra, yani iki hafta sonra bitecek arkadaşlar. Bu ikisinden biri bittiği zaman muhtemelen premium sandık tekrar envanterimize gelir arkadaşlar. Yani shop'a, markete gelir arkadaşlar. Şimdi biz bu sandığı nasıl alacağız arkadaşlar? Bakın bir etkinlik var. Bakın şu etkinlik sandığının yanındaki resimler var ya, etkinlik resimleri gibi. Aynen onlardan sağa doğru kaydırın. Şurada bir chicken var. Chicken yazıyor. Onun üstüne bir kere tıkladığınız zaman arkadaşlar size bakın karşınıza böyle şeyler çıkıyor. Buradan şu sağ altta bir tavuk resmi var. Ona bastığınız zaman size bir adet premium sandık veriyor arkadaşlar. Bir de, e, biraz U C'niz varsa, kırk U C'niz falan varsa arkadaşlar, bu, buradan bunları çevirin. E, en başta şu kırk U C'ydi galiba. Bildiğim kadarıyla kırktı. Ben çevirdim arkadaşlar. Şu etkinlikten bana ne verdi? Biraz aşağıya ineyim. Tavuk hazinesine arkadaşlar bakın bunları verdi. <coughs> Şunlardan aldım arkadaşlar. kırk U C indirim aldım. Sonra otuz U C harcadığım için tekrardan elli U C indirim aldım arkadaşlar. Ve bunları da tekrardan bedavadan çevirdim. Şu anda dört adet premium sandığım var. Şunu bir beş yapayım arkadaşlar. Bir fullleyeyim ben bunu. Şuradan premium parçacığımızı alalım. Envanterimize girelim ve on dört tane oldu galiba. on dört parçacığı. Tamam. Toplam beş tane premium sandığımız oldu arkadaşlar. Yakında da bedava isim değiştirme kartı alma videosu gelecek arkadaşlar. Onun için de bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da çekmemi istediğiniz bir video konusu varsa belirtebilirsiniz arkadaşlar. Seve seve çekerim. Buraya kadar zaten birkaç tane sayı görmüş olmanız lazım. Ee, ileriki videoda da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Onların hepsi bana Instagram'dan ilk ulaştıran yirmi kişi arasına girerseniz siz de U C kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting, yeah, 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 shooting shots. Uh. Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.